Rug. I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo.
Herkese merhaba, ben Erkan Akın. Bugünkü invicta modelimiz üç yüz otuz üç sıfır dokuz kodlu bir Star Wars Rebel Alliance diye geçiyor. İsyancı birliği gibi, ittifakı gibi düşünebiliriz. Hemen kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriği tam. Şöyle iki tane belgesi var. Bir tane de kutu renginde sinir bezi. Saatimiz Invicta'nın Pro Diver serisi içinde yer alan Hydromax serisini baz almış. Buna Hydromax diyebiliriz yani. Tam bin metrelik, yani bir kilometrelik bir su geçirmezliğe sahip. Camı safir katkılı Frame Fusion Kristal ve mekanizması Swiss Made Ronda beş yüz on beş nokta yirmi dört H. Dışını böyle çok güzel bir şekilde e, aquaplated ya da e, hydroplating denilen bir e, yöntemle böyle bezemişler. Star Wars'taki e, uzay gemileri şeyi var. Teması var. Zaten ortada da kocaman bir uzay gemisi var. Bakın. Hemen altta Limited Edition bakın vurgulanmış. Çünkü bu saat dünya üzerinde bin dokuz yüz yetmiş yedi adet üretilmiş. Bin, neden bin dokuz yüz yetmiş yedi? Neden iki bin değil, üç bin değil? Çünkü bin dokuz yüz yetmiş yedi ilk Star Wars filminin çıktığı yıl. George Lucas'ın ilk çektiği Star Wars filmi bin dokuz yüz yetmiş yedi. Camı ilginç. Camı e, Hydromax zaten bu. Dışarı doğru taşıyor bakın. Yandan görünüşü nasıl? Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Şu camın nasıl e, dışarı taştığına bakın. Bakın şöyle tersten de göstereyim. O yazılar terse geliyor çünkü şun şöyle. Bakın. Limited Edition numarası var. bin dokuz yüz yetmiş yediye altı yüz doksan bir. Hemen şurada kons numarası da var.
Yazıları şöyle yuvarlak içine aldıkları için ters çıkıyor. Yine güzel, ilginç bir model. Yani dediğim gibi bu saatin en önemli özelliği şu camı. Camı dışarı taşıyor. Ağır bir saat. Şimdi ağırlığına bakalım. Tam olarak kaç? üç yüz altmış beş gram çıktı. Birazcık ağır. Diğer metal kordonlara göre de ağır. Dediğim gibi bunun biraz kasa bayağı bir kalın. Şimdi kasa çapına bakalım. Kasa çapı elli altı nokta dokuz milimetre. Kalınlık da yirmi sekiz nokta dört milimetre. Evet, dediğim gibi oldukça kalın ve büyük bir saat. Şu yandaki şey düğme değil. Düğme sananlar olacak. Onlar bazı otomatik saatlerde takvimi ayarlamak için kullanılıyor. Bu ondan değil. Dışarı taşan camıyla gerçekten ilginç bir model olmuş. Hydromax'ler böyle dikine, yani kalınlığı çok, e, yüksek olan saatler, modeller.